Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Skywars'ın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve yanımda Semih Winner var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Video girişinde ömrünüz bitmiş olabilir bu arada. Çok yavaş girdim, ben de farkındayım.
Olsun kanka işte <laughs> falan yapmadım.
Aynen kanka. Değişim vakti. Ne oluyor lan?
Adam geldi. Öldü. Bir tane daha geliyor.
Şey gibi oldu. Siktim öldü gibi oldu.
Bu öldüre beni. Öldürdü. Ya niye rushlıyorsunuz oçlar? Bir de hayvan gibi
Oğlum bak daha paslanmadım, adam ol. Tamam kestim ben, sıkıntı yok kanka. <clears throat> Buradan devam edebiliriz. E, bu arada arkadaşlar daha çok Skywars videosu için videoyu likelamayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse e, o kadar çok fazla video gelecek.
o kadar fazla video gelir.
Aynen, günde iki video üç video çıkartmayı planlıyorum. İnternetim hala yükselmedi arkadaşlar. <clears throat> Bence bunlar bizi
Velev hizmetin içine soksun.
Bence bunlar bizi ayakta bipliyor. Bana öyle geliyor açıkçası.
Kardeşim ne zaman oturtturdular ki şimdi? <laughs> Konuşturma beni.
Efendim?
Ben ne zaman oturtturdular oğlum? Her zaman ayakta yapıyor bunlar.
O da doğru kanka.
Ka- kaç senedir internet hizmeti alıyorum. Ben bir kere hizmet yani hizmet aldığım verdiğim paranın karşılığını alamadım ya.
Aldım verdim hebele hebele.
Aldım, verdim. <laughs> Ne bileyim ne bilemeyeceğim. Çok komik.
Ya sokarım fovuna ya, bu ne amık.
Quick Play mi aldın?
Hı. İğrenç amık. Midem bulandı.
Rally.
Ne?
Sen koşuyorsun bloklarda seninle beraber koşuyor.
<laughs> Öyle ama kanka. Ya ok atma bak abicim, ok atma. Canımı indirdin de rejenlenecek o.
Vay canına. Göksel Kırca'dan Minecraft dersleri.
Ya. Ben ne? Girme ok yarışına. Seni parçalarım çocuk. Ya. Annen çok iyi bir insan.
Biliyorum.
Sana <laughs> demedim gerizekalı.
<laughs> Videoyu bastı çünkü. <laughs>
Sana demedim mal.
Biliyorum ben kendi üstüme aldım oğlum. <laughs> Ne kadar komik bir sahne. Ya şu adamı oklamayı bırak artık. Git kes şunu.
Olta alacak oğlum.
Sen blok yaparsın.
Siktir git. <laughs>
İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Hiçbir şey demeden.
Tam yeter bu kadar.
<laughs> İğrenç değil mi?
<laughs> Aynen.
Dünyada ekonomik kriz meydana geldi. Bu şarkı yüzünden. Şarkı yüzünden değil, biz söylediğimiz için. Yanlış anlaşılmasın.
Şarkı güzel oğlum. Rıza Baba ambulans.
Kazım Koyuncu mu söylüyordu onu?
Bilmiyorum. Rıza Baba söylüyordu galiba.
O adamın soyadını ben ağzıma alırım ya.
Rıza Baba bilir. Kimin?
Soyadını, soyadını.
Koyuncunun. <laughs> Koyuncu mu? <laughs> Hepsini alabilecek misin kanka?
<laughs>
Hadi alamayacaksan yardım ederim ya.
Oğlum.
Ben de.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun? Ben ben giriyordum, üstüme blok kapattı. Spectator'ım ben.
Gel gel.
Açsana orayı.
Gel.
Üf. Geliyorum tamam.
Yap, yanlış yeri kırdım.
Ya şerefsiz ya. <laughs> Tam oradan geliyordum ben de.
Gel.
Heh, geldim.
Tamam. <laughs> Görmüyor mu olsun.
<laughs> Vallahi geliyorum, arkandayım.
İnandık. İnandık.
Tamam, elinde blok var şu an. Şu an yine bak, senden önce çıkacağım. Sen yine bir şey yaparsın.
<laughs> Bir tane chest için çıktım buraya.
Çıktım bile.
Oh, love var. Ender Pearl.
Adam geldi aşağında. Tam altında.
Neredesin oç?
Suyun var mı?
Yok. Ama love'ım var.
Tamam, M L G yapsana Allah Allah. Üç kalbin gider. <laughs> Olur mu lan öyle bir şey? Öldün sandım. Ciddi gibi.
Tamam. Ne haber lan? Bayram çocuğu.
Ya ben niye başta öldüm ya?
Bir şey olmaz kanka.
O başlayanların belasını sokayım.
<clears throat> Böyle vaziyetin. Abi keskinlik iki kılıç buldum.
Hmm.
Arkadan adam gelmesin Semih'cim de bir bakarsan hani.
İskelet var arkanda.
Daha kötü o zaman.
Her zaman götü <laughs> aşağıya yakın olanlardan kork.
Aynen kardeşim. Aynen. Götü yere yakın olandan korkman lazım.
O yüzden iskeletlere veriyorum. <clears throat> Kanka nerede bunlar ya? Adamlar. Niye ben sana soruyorsam?
Aa güç güç beş geldi lan. Dur pusula da aldım.
Daha adam yok ha. Adam yok da. Ha, var bir tane.
Hoppa.
Bir adam bir adam ortaya geliyor.
Şimdi mevzu var kanka. <clears throat> Gelsin gelsin.
Diğer adama bakıyorum. Sensin mal.
Ee, şunları da at. Blaze. Aha Blaze var lan. Hoş geldin kadroya pampa.
Diğer diğer adam yok olmuş.
Detonerim duymuyorsundur inşallah Semih.
Kanka sesini kıstım demiştim ya, duyamıyorum.
Hı.
Adam geliyor arka, şu an arkanda.
Çalışmıyor lan bu pusula. Siktir orada. Nerede?
Diğer diğer şey var ya, diğer adam orada. Creeper skinli. Pa o! Ben korktum ama. Nasıl iskeletini vurmaya başarabildi?
Geri zekalı.
As.
Geri zekalı dedim ben sana.
Kendi de yaktı. Aa, nasıl hesapladın lan onu? Sırf senin gelmeyeceğin yer patlamadı ha. Ay, olduğun yer patlamadı.
Göte bala koydum bloğu. Ama bu normal bir şey yani.
Hesapladı. sekiz iki sekiz patlıyor ya. Ne oluyor lan içeride? Adam damage yiyor. Kendini zehirlemiş salak.
Ya bro. Hı.
üç kalp var.
<laughs> G G.
G G.
Love. Bir de adamların V I P'si var lan.
G G.
Mal mı bunlar?
Niye oğlum?
Kolsuz diyorsun ya kanka. İşte tam bu nokta için geçerli. Neyse o zaman arkadaşlar biz bir part daha girelim.
Kanka bu,
Semih bu oyunda inşallah hayatta kalacak. Diğer partta görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Şimşiş abi.
bu da böyle bir anımdı.
Şimşişi açıklar mısın? Bak şişmeyi anladık biz.
Bir daha mı giriyoruz?
Evet son part bu da.
Son parta öncekine demiştin. Neyse oynayalım, bir şey olmaz.
<clears throat> Bir şey olmaz oğlum. Oyna işte.
Bu da, bu da böyle bir anımdı.
Şahsen ben şu anda oyundan zevk alıyorum. Ama boş olmayın. <laughs>
<laughs> Tamam. Ah.
Al kanka şunu.
Pişt pişt pişt. Oyundan zevk. Özür dilerim kanka.
Al bir sürü bir sürü zehir attım. Ya onları atma be. Yani o zehirleri atma.
Bilmiyorum ki oğlum, yanlışlıkla attım. Ola Demir.
Ah Isabel derhal odana çık. Diyeceğim ama bizim evimiz bir katlı. Şaka lan.
Şaka lan. Seçeneği duymadım.
Düş lan aşağı. İt.
Duymadın onu. Bak kardeşim. Ben bu internete altmış manat öderim.
Kanka şey var, yumurta var elinde.
Kimin?
Onun. Bak arkana. Blok koymasaydım uçmuştun.
<laughs> Yazık lan bana.
<laughs>
Ulan aşağı düşüyordu şey yüzünden. <laughs> Hah ölüyor. Gel gel kanka, blok koşuyor. Ölecek onlar. Yiyebilir miyiz lan?
Ya oğlum.
Ya ne yedin sen lan kahvaltıda? Ne anlıyorsun?
Ben öldüm de. Sen alıyorsun alıyorsun hadi hadi.
Öldün mü?
Alıyorsun alıyorsun alırsın.
Alayım mı oyunu?
Al al. Winner mod aktif.
Tamam kanka, ben de bu oyun.
Diğer adada iki kişi var. Onların diğer tarafında da iki kişi var. Koş koş koş. Durmazsan alırsın.
Dikiş.
Seni fark etmediler.
Bloğum bitti.
Bunlar kapışacaklar. Yol var ortada. Bloğun bitti. Uç uç. <clears throat> Uçma lan uçma.
Okey.
Şaka yaptım, uçma.
Dur şu kılıcı almaya zıplasam mı oraya? Ama niye blok yok? Ne kadar saçma bir şey. Öleyim ben. <laughs> Öleyim ben.
<laughs> Hayır. Yerden blok kır koy. Clean up atarsın hadi.
Oğlum uğraşmak istemiyorum. Neyse hadi.
Hadi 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 yaparsın yaparsın. Bakayım bir.
Hadi baba.
Ee, bir blok koysan oraya atlayabiliyor musun? Hayır, atlayamıyorsun.
Kim bana ok atıyor hocam?
İki tane mi kırdın?
Üç tane kırdı.
Tamam, direkt atla. Atla. Çok güzel. Gel gel gel. Geldi geldi. Blok it yap.
Yesene lan.
Öldü o. Tamam.
Tam güzel.
Tamam, takım arkadaşı geliyor. Geldi. Geldi. Pantolonun yok. Adamsın winner. Adamsın winner. Çok güzel abicim. Çok güzel. Bak bak en tepede, ortanın en tepesinde ağacın üstünde yanan biri var. T N T atıyor aşağı. Ruh hastası.
Dur dur. Ama bir tane vursam. Hadi. Vurdum. Bir daha. Öldürdüm.
<laughs> Abi efsane bir görüntü. Patladı adam resmen.
Şimdi şunu giy. Ben ortaya gidiyorum. Blok var mı bunlarda?
Kanka bak, sağ tarafında tam karşıda bir ada var. Yol yapıyorlar bak. Solunda kalıyor. Tam ortanın diğer tarafı. Tam ortanın diğer tarafına bak. Bak bak soluna bak. Gördün mü?
Nerede lan? Ha şurada mı?
Bak. Vur vur vur.
Vurmama gerek kalmadı.
Ya yanlış yere bakıyorsun. Ne siktir et. Sen bir ortaya gitsene. Chestler yenilenecek galiba, bakayım. Bir dakika var aynen. Arkandan adam geliyor.
Yemin et. Çok mu yakınımda?
Iron set. Evet ortaya geliyor şu an. Ortaya yol yapıyor. Çık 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 çık. Çabuk çık.
Ne oluyor lan?
Yol yapıyor ortaya.
Nereden çıkayım? Ha atlamıyorum.
Blok koy işte. Blok koy.
Ha. Hadi geri kaç.
Vur şunu be, vur.
Lan geri kaç. <laughs> Atladı aşağı. Nereden çıkacağım ben yukarı? Ha buradan. Yazık lan, vuramıyor bunlar.
Kolsuz. Çık kanka, çık çık çık.
Direkt kafası zaman.
otuz saniye var P V P'nin açılmasına. Ne P V P'nin açılmasına? U S C'nin bu Allah'ım.
Bir dakika, U S C'de miyiz biz?
<laughs> Kafam karışmış.
Buna bir tane daha vursam ölür mü? Adam var mı ortada hiç? Ben varım biliyorum da hani.
Bir tane var kanka.
Tuma sıçtım.
Şu an one man kaldın oğlum adamla.
Ha harbi mi?
Ha git geç. Dediğim gibi bir sokumluk canı var. Fall damage yedi.
Soktum ama.
beş, beş kalbi var. beş buçuk oldu. Doluyor. Hadi winner.
Bir dakika lan, bu ne? Kanka şuna bak. <laughs>
<laughs> Şimdi sesini alıp Facebook açacağım. Bak bana bak bana. Bana bak. Ha. <laughs>
Ya şu, gel artık. Ya şu o Ender Pearl çıkacak bence buradan. Çıktı aynen.
Worker parçala winner.
Allah belamı versin ya. Onu da tutturamadık ya. Ya Allah belamı ya. Tuttursam bence beni düşürür orada.
Adama at adama.
Adam atayım mı?
At.
Hayır. Tamam güzel.
Abi direndi ve kazandı ya.
<laughs> Harbi adam kazandı ya.
İşte winner farkı gençler. O zaman millet bu videonun burada sonuna gelelim. Semih kanka videoya geldiğin için çok teşekkür ederim.
Vak vak. Ne demek kanka?
<laughs> Vak vak.
<laughs>
<laughs> Vak vak. Neyse. O zaman yarınki videoda vak vak.
Görüşmek üzere ve
Ee, videoyu vak vak demeyi unutmayın. Değilseniz kanalda vak vak <laughs> neyse.
bak bak. <laughs>
Vak vak olun. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Semih kanalında açıklama kısmından vak vak diyebilirsiniz. Bay bay. Vak vak.
Bay bay. Bak bak.
Vak vak.